Mayına, mayına patlatmadı mayına.
Aferin. Şimdi takılırsın burada Emrecan sen.
Ben de öyle düşünüyorum ama.
Takıldı abi.
Takıldı mı <laughs> cidden?
Peleri şey çarptı o.
<laughs> Oğlum soldan gitsene, solda hiçbir şey yok.
Gel. Ne?
Geri zekalı, sen niye oradan gidiyorsun?
Rüzgar gülü çarptı. Rüzgar gülü.
Oğlum rüz solda rüz sağda rüzgar gülüyor oğlum, bu niye soldan gidiyor amına koyayım?
Aha solda düştü. Sol.
Ya ananı sik- Emrecan sağdan git, sağda hiçbir şey yok.
Sağdan gidemiyorum mal.
Ya Emrecan senin kafanı sikeceğim artık, yeter be adam.
Solcu musun amına?
Gazla gazla. Ananı bacını sikeyim. Yürü.
Lan full gaz, full gaz, full gaz, full gaz.
Geldi mi?
Aynı geldi geldi.
Geldim.
Bir checkpoint aldı. Burada bir şey yok hocam. Burada full gaz. Gaz pedal am.
Çok hızlı gitmesin de, çok hızlı gitmesin de amına koyayım.
Ya gitsin gitmezse sol yapacaksın buranın Emrecan. Bak ne oldu ne yaptı? <laughs>
<laughs>
Geri zekalı, şimdi mi söylüyorsun bunu?
Neyi patlattı o?
Mayını patlattı.
Ben senin amına koyayım artık, yeter be. Daha iki map daha var orospu çocuğu.
Fren, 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 fren. Amına koy.
Oğlum burada nerede mayın var? Neyi patlattı amına koyayım ya?
Vardı ya burada mayın vardı ya bir tane hocam hatırlarsan.
Ya amına koyayım.
Allah, vallahi yeter.
<laughs>